Değerli arkadaşlar, şöyle bir soru geldi. Ee, bir katılımcımız Uber taksi şoförü e, olmak istiyor. Ee, bunun e, B ehliyetin yanında şoför pas diye bir e, sisteme dahil olması lazım. Yani bunun için hem teori hem pratik sınavına girmesi gerekiyor. Maliyeti ortalama bin euro diyor. Bir de hani B ehliyetim var ama şoför pasım yok diyor. Onun dışında bir dokuz bin euroya yakında bir yatırım ihtiyacı var. Toplamda on bin euro ihtiyacım var. Yani böyle bir durumda nereden başlamam lazım? Aslında soru o. Hani We'RHERE bu noktada ne yapabilir? Ee, belediye e, mesela e, ne yapabilirim? Hani belediyeden borç mu isteyebilirim? Nereden başlamak lazım diye bir soru arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, baktığımızda burada bir iki bölüm var. Birincisi aslında bir işletme açma talebidir bu. Yani Uber'e de çalışabilirsiniz. Galiba hatırladığım kadar bu paket dağıtmalarında da işletme bölümü var. İşçi bölümü de var da işletme bölümü de var. Z Z P dediğimiz, yani kendi firmasını kurma dediğimiz burada ve saatini pazarlama dediğimiz sistem aslında. Bunun için nereden başlamak lazım? Şimdi başta zorlanacağımız noktaları söyleyeyim, daha açıklayıcı olur. Sonra inşallah ben sizin yerinizde olsam nereden başlardım ondan başlayacağım. Değerli arkadaşlar, birincisi ne yazık ki pratikte kredi imkanının çok zor olduğunu görüyoruz. Mülteci işletme açmak isteyenler için. Kredi verme kurumları, banka gibi veya işte Kredion gibi bazı ara kurumlar var. Bunlar arkadaşlar mülteci kartına, yani oturum, yani vatandaşlık değil veya sınırsız oturumda da aslında biraz daha işler açılır ama o ilk aldığınız beş senelik karta kredi vermekte çok zorlanıyorlar. Nedenini şöyle anlayın. beş sene sonra bırakıp gidersiniz. Sizi tutabilecekleri, konuşabilecekleri, görüşebilecekleri bir kurum veya bir, bir sistem yok. Yani siz beş sene sonra basıp gitseniz, paralarını da geri vermezseniz sizi tutabilecekleri bir yönleri yok. Yani böyle düşünüyorlar. Öyle ifade edeyim. Mantıklarını sadece ifade etmek için söylüyorum. O zaman baktığımızda ne oluyor arkadaşlar? Ee, kredi imkanını veremiyor. Bunu çözmek için belediyeler biraz ele aldı. Belediye mesela kredi verebiliyor. Belediye kredisi de yüzde sekiz diye hatırlıyorum. Ama gene burada bir sıkıntı var. O üç sene içinde geri ödeme şartı gibi sistemler oluyor arkadaşlar. Şimdi o zaman yani pratikte gördüğümüz en büyük işletme açan arkadaşlarda sıkıntı kredi imkanıdır. Yani çünkü kredibilite, yani kredi alabilme imkanı ne yazık ki çok sınırlı kalıyorsunuz. Şimdi o zaman E, krediden bahsettim. E, nereden başlamak lazım? O zaman öyle bir giriş yapayım. İki türlü bakabilirsiniz. Birincisi hala hazırda olan, size işletme açmayı öğreten ve bununla alakalı yardımcı olan kurumlarla başvuruyla yapabilirsiniz. Mesela Utrecht'tesiniz. Eğer yanlış hatırlamıyorsam Utrecht'te Enter Start, Enter Start diye bir tane Faslıydı oranın koordinatörü. Bir işletme açma projesi var. Bu kurumlar size eğitim verme, yönlendirme, nasıl yapabilirsin, hani bu meseleyi nasıl yap, bunun gibi yardımlarda bulunabiliyor. Bu kurumun ismi arkadaşlar Enter Start Utrecht'te. Ee, ülkesel bakarsanız Delita Labs veya Forward Incubator. Mesela Twente bölgesine giderseniz Start T gibi projeler var arkadaşlar. Bunlar neden önemli? Bunlara gidersiniz, fikrinizi ifade edersiniz. Onlar size yardımcı olur. Bazen sizle beraber yazarlar o planı. Ee, belediyenizle de görüşmede yardımcı olurlar. Ve bu şekilde aslında biraz daha belediyeye daha güçlü girmiş olursunuz. Bunlara hiç başvurmadan belediyeye gidebilir misiniz? Evet. Çünkü birinci adım değerli arkadaşlar işletme açmada veya böyle fikrinizde belediyeye gitmeniz gerekiyor. Sonradan belediyeye ben bunu yaptım derseniz çok ciddi sıkıntı çekersiniz. Çünkü belediyeden şu izni almanız lazım veya şu görüşmeleri yapmanız lazım arkadaşlar. B B Z sistemi diyoruz. B B Z şudur. Sen bu işletmeni aç. Hani aylık gelirinden rahat ol. Çünkü sana o minimum geliri ben taahhüt edeceğim, vereceğim. Yani o minimum sosyal hakkına biz B B Z diyoruz ve önümüzdeki bir, bir buçuk sene, iki sene, yani o kağıtta üç sene yazıyorlardı. Üç sene ya daha yaptıklarını görmedim. Ama bir sene kesinlikle arkadaşlar size aslında dolaylı kredi vermiş oluyorlar. Nasıl? Çünkü sizin aylığınızı devam ettirmenizle alakalı bir imkan sağlamış oluyor. Üçüncüsü aynı şekilde belediye de sizden bu kredi imkanını kendisi ödeyerek bakma ihtimali var. Ama ne sıralamaydı? Ya projelere gidersiniz, projelere illa ben gitmek istemiyorum, direkt gitmek istiyorum derseniz Utrecht'te case manager'ınıza gider, B B Z'ye girme yani işletme açmayı düşündüğünüzü zaten genelde sizi bir kuruma gönderecek. Onlar sen git orada bir fikrini test ettir e, yapacaklar. Sonra oradan da pozitif çıkarsa belki kredi imkanını kendileri e, ele alırlar. Evet. Son olarak ya We'RHERE ne yapabilir? Normalde bizim hani e, anlaştığımız veya görüştüğümüz kurumlar işe girme üzerine, iş yeri açma üzerine ne yazık ki daha değil. E, ama belki gene e, durumunuzdan dolayı bu eğitim parasını, şoför pas dediğiniz o eğitim parasını verdirmeyle alakalı partnerimiz olan Everyday Heroes'a başvuru yapabiliriz. Bir oradan size linki gönderirim mesela mail atarsanız bir denersiniz. Bizim adımızı söyleyebiliyorsunuz. Onlar ciddi dikkat alıyor.
Eğer orada e, evet biz bunun e, eğitimini karşılayayım derlerse e, hani eğitim parasını siz iş yeri açtıktan sonra ödüyorlar. Unutmayın bunu. Yani e, Everyday Heroes'un çalışma sistemi şöyle. E, siz bir yere e, giriyorsunuz. E, kontratınız olduktan sonra ödemesini yapıyorlar. Belki bizim yayınlarda görmüşsünüzdür. Şu an iki tane e, tır şoförü olan arkadaşımızın C ehliyetine bir destekte bulunmuştuk. O sistem yani, ama ne zaman e, muvafık oluyor? Siz daha başta e, başlamadan başvuru yapıyorsunuz. Onlar taahhüt veriyor. Tamam bunu yap. Başladıktan sonra işe sana o parayı biz geri öderiz diye bir teknik arkadaşlar. Bunu biz e, onların şartı şu zaten: belediye verememiş olacak, U A F ödememiş olacak. E, bizi yani Everyday Heroes'a başvuru yapabilirsin diye bir sistemleri var. E, bunlarla da ortaklığımız var. Dediğim gibi siz belediye ve U A F bu e, şoför pas bölümünü ödemezse büyük ihtimal Everyday Heroes'a ortak başvuru yapabiliriz. Onlar bu noktada en azından size kredi vermiş gibi olur. Yani bin euro kredi derken kredi değil, hibe, ama e, işe başladıktan sonra olmuş olabilir. Bu noktada böyle yardımcı olabiliriz.